Merhaba, Midyat Rehberlik Araştırma Merkezi Rehber Öğretmeni Mehmet Selim Yiğit. Geçen yıldan başlattığımız video çekimlerimiz bu yıl itibarıyla devam ediyor. Bu videoda çocuklarda dikkat ve çocukların derse dikkatlerini toplamak konusunda elimden geldiğince sizlere kısa kısa birkaç bilgi paylaşmaya çalışacağım. Dikkat, bireyin tüm enerjisini bir noktada toplamasıdır. Ya da farklı uyarıcılar arasında ilgili uyarıcı üzerinde yoğunlaşmaktır da diyebiliriz. Şoförün tüm enerjisini yola ve trafiğe toplaması, öğrencinin tüm enerjisini derse toplaması, penaltı kullanacak bir futbolcunun tüm enerjisini topun üzerine toplaması gibi. Dikkat çağımızın en büyük problemlerinden biri olmaya başladı. Eğer önlemlerimizi almazsak ileride daha da büyük bir problem olacağını tahmin etmek zor değil. Çünkü enformasyonu avuçlarında taşıyan bir nesil geliyor. İyisi de kötüsü de bir tık uzağında. Bunun yanında uyarıcı fazlalığı ve çeşitliliği, yanlış beslenme alışkanlıkları, yerinde durmakta, odaklanmakta zorlanan, deyim yerinde ise sürekli hoplayıp zıplamak isteyen bir nesil ile karşı karşıyayız. 7'den 70'e hemen hemen hepimizin dikkatle ilgili sorunları var. İşin içine çocuklar girince her zaman ve her şeyde olduğu gibi işin rengi bir anda değişiyor. Çünkü onların dünyaları bizimkinden çok farklı. Olaylara bakış açıları, yorumlama ve anlamlandırma süreçleri, enerjileri, dinlenme ve hareket biçimleri bile bizden farklı. Bu bağlamda dikkat süresi ve kalitesi her ne kadar yaşa paralel bir çizgide ilerlese de bireysel farklılıkların dikkat üzerindeki etkisini inkar edemeyiz. Okul öncesi çocuklarda dikkat süresinin ortalama 5 ile 15 dakika, 7 yaş ve üzeri çocuklarda bu sürenin 30 dakikaya kadar çıkabildiği söyleniyor. Söyleniyor diyorum çünkü yapılan aktivitenin içeriği, yöntemi ve bireysel farklılıklar süreyi değiştirebiliyor. Görüyoruz ki dikkat yapılan işin içeriği, önemi, şekli, çocuğun yaşı ve bireysel özellikleri, çevredeki uyarıcı fazlalığı ve çeşitliliğine göre değişebiliyor. Aslına bakılırsa bu bilgi bize dikkat süresinin ve kalitesinin değişebileceğini daha açık bir ifadeyle geliştirilebileceğini gösteriyor. O halde çocukların özellikle derslere dikkatini nasıl çekeriz ve nasıl sürdürebiliriz onun üzerine konuşalım.
Okul öncesi ve ilkokul çağı çocuklarda henüz soyut düşünme becerisi gelişmediği için derse somut bir nesne, özgün ve değişik bir materyal veya somut bir yaşantı, bir oyun ile başlamak faydalı olabilir. Ortaokul son sınıfları ve lise düzeyi çocuklarda soyut düşünme becerisi başlar ve gelişir. Bu dönemde çocuklar daha çok konunun sınav bağlantısı üzerinde dururlar. Daha çok konunun sınavda çıkma sıklığı, çıkan soru sayısı ve çıkma ihtimali gibi pragmatist bir beklenti içine girerler ve dersleri, hatta konuları bu anlamda sınıflandırıp sıralarlar. Bunun yanında öğretmenin anlatım ve sunum becerileri de ön plana çıkmaya başlar. Derse dikkat çekmek kadar devam ettirmek de çok önemli olduğunu söylemek zorundayız. Zira çocukların dikkatinin çok çabuk dağıldığı konusunda hepimiz hemfikiriz. Ders esnasında uzun ve monoton anlatımlar yerine oyunlaştırma, materyal kullanma, kısa molalar etkili olabilir. Bunun yanında birçok insan herhangi bir konuya yoğunlaşmak için yorucu olacağını düşünerek fiziksel aktivitelerden kaçınır. Bu nedenle sürekli kızım zıplama, oğlum koşma gibi uyarılarda bulunuruz. Aslında yorucu gibi görünen fiziksel aktivitelerden sonra dikkat süresinin ve kalitesinin arttığına dair güçlü kanıtlar var elimizde. Tecrübe bize çocukların ne kadar bildiğimizle değil, neyi nasıl anlattığımızla ilgilendiklerini açık bir şekilde gösteriyor. Bizi sevmeden konuyu da sevmeyeceklerini ve o konuyu öğrenmeye istekli olmayacaklarını çok net bir şekilde biliyoruz. Bunu anlamak için küçük bir test yapabiliriz. Teneffüste koridora ya da bahçeye çıkın. Öğrencilerin gözlerine bakın. Baktığınız her öğrenci gülümsüyorsa gidin kendinize bir çay ısmarlayın. Gerçekten muhatabımız çok zor ve karmaşık bir yapıya sahip. Bu yüzden biz öğretmenler sürekli gelişmek <clears throat> ve değiştirmek zorundayız. Bu konuda öğretmen arkadaşlarıma yaratıcı drama, akıl zeka oyunları, çocuklar için felsefe, orf ve ritim, oyun terapisi, satranç, kodlama gibi farklı alanlardan yararlanmalarını tavsiye ediyorum. Bu videoda dikkat konusunda kısa bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca Midyat Rehberlik Araştırma Merkezi olarak yakından veya uzaktan sürekli yanınızda olduğumuzu unutmayın.